Merhabalar herkese. Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Koç burcu için genel bir video çekeceğiz. Bu videoyu herhangi bir soru, niyet vesaire için, durum için dinleyebilirsiniz dedikten sonra bir de genel kart alalım. Ne diyor? Messenger. Sirius Energy bringing harmony and balance. Messenger haberci enerjisi. Ee, harmoni ve balans, denge getiren bir kartmış. Bunu buraya koymayayım, çok kötü durdu. Olay oymuş. Tamam, şimdi. Evet, yani üç aşağı beş yukarı buradaki hikayeyle de uyumlu. Şimdi şöyle düşünüyorum. Koç birinden, A birinden, B bir yerden, yani illa şahıs olmak zorunda değil, bir şey bekliyormuş gibi gözüküyor denge, denge için. Six of Earth, yani tılsım altılısı maddi olabilir bu beklenti. Maddi olarak bir yerden para, destek, takviye ya da somut bir şey. Mesela para değil de birinin gelmesi, birinin bir şey için yardımcı olmasını bekliyor olabilir bir süredir. Böyle sürekli bunu çağırıyor vesaire olabilir. Fakat bir haber geliyor görüyorum. Page of Air'le e, gördüğünüz e, burada bir haber kartımız, bir başka haberci kartımız var. Bununla Five of Water durumu, yani bu kişinin ya da bu durumun yardım edemeyeceği, destek olamayacağı, orada bulunamayacağı haberi geliyor gözüküyor. Ya biri koça diyor ki, pardon biraz su için bir saniye. Ya biri koça diyor ki, koç kusura bakma ben o konuda sana yardımcı olamayacağım, onu sana veremeyeceğim. Ee, ya o şeyin olmayacağı, o destek, gelecek destek neyse, onun olmayacağı ile ilgili bir e, haber geliyor gözüküyor. Şimdi koçun buna niye ihtiyacı var? Nine of Air kartıyla. Koç bir hareket yapmak istiyor. Bir hareket, bir değişiklik yapmak istiyor. Mesela ev taşınmak gibi örnek veriyorum. O bir hareket, bir diğer değişikliğidir. İş değişikliği mesela bir diğer şey. Bulunduğu ortamdan her neyse, bakın burada kadın bir uçurumun dibinde duruyor. Hatta uçurum bile değil, yani böyle bir küçücük kalmış kaya parçasının üstünde duruyor. Koç oradan gitmek istiyor. Yani oradan hareket etmek istiyor. Çünkü orada bir şey kalmamış. Orada bir adım atacak yer daha kalmamış gözüküyor. Bunun için de desteğe ihtiyaç duyduğunu düşünüyor koç. Bunun için bana destek lazım. Birinin daha dahil olması lazım. Birinin duruma el atması lazım. Ya da şu şeyin gelmesi lazım gibi gibi bir düşünce var burada. E, fakat <laughs> lakin öyle de değildir. Çünkü Bana soracak olsanız bu, bu şeyin, bu desteğin gelmiyor olması koç için çok korkunç bir senaryo değil. Neden? Çünkü koç ilk önce belki bunu duyduğu zaman bir şey olabilir. Aa ama bak şimdi hani bu, bu hiç olmadı. Bir böyle düşünebilir. Öte taraftan bu yüzden kendi kendi kaynaklarına Four of Water'la bakın kız burada derinlerden bir inci çıkarıyor. Kendi kaynaklarına geri dönecek gibi gözüküyor. Ki zaten kol kartıyla belki çağrı ona o yönde. Yani koç kendi öz kaynaklarına, elinde olan şeylere geri dön. Neden? Çünkü bakın burada karakter evet hiçbir yeri kalmamış, gidecek yeri kalmamış bir yerden gitmek istiyor, doğru. Ama gidebilir ki, kendi kanatları var ki. Bunun için bir başka kuşa daha ihtiyacı yok. Hatta bakın karakterin etrafında dönen kuşları görüyor musunuz? Hepsi ondan daha küçük ve ondan daha küçük kanatlara sahip. Dolayısıyla aslında koçun bir desteğe, bilhassa şu an etrafında bulunanların desteğine ihtiyacı yok. Koçun kanatları etrafında bulunanların kanatlarından daha büyük zaten ve yeterli. Bir diğer şey Empress kartı, bir diğeri gördüğünüz gibi Empress kartı bolluk bereketle alakalıdır. Burada da bir yeterlilik olduğunu aslında görüyoruz. Dolayısıyla bu aslında kutlama da yapılabilecek bir şey. Yani bu tekrar, ya bu şey gibi düşünün. Bir şey yapmak için paraya destek, desteğe ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz. Birinden borç istiyorsunuz, veremeyeceğini söylüyor. Sonra metaforik konuşuyorum tabii, bu normalde olmaz da. <laughs> Sonra şey olarak mesela bakıyorsunuz hesabınıza, aslında zaten yeterince paranız varmış. Yani gerçekten oturup hesapladığınız zaman abi bu iş gerçekten ne kadar para istiyor ki? Dediğiniz hesapladığınızda aslında cebinizde yeterli para olduğunu görüyorsunuz. Şimdi biraz burada şeyi düşünüyorum. Koçun düştüğü durum şu Messenger of Water'la. Koç biraz bir, bir konudan dolayı, bir şeyin tetiklemesinden dolayı, bir sebepten dolayı, belki de sadece dönemsel yani mevsim geçişi falan. Bir biraz böyle bir şey tribine düşmüş gibi gözüküyor. Hani hepimiz arada şey tribine düşeriz ya. Biri gelsin el atsın. Ya ben de biliyorum belki tek başıma yapabileceğimi. Ama biri gelsin el atsın, bana bir omuz versin. Ben bazen, bazen mesela şey diyorum, keşke biri bana kalkıp kahve koysa. <laughs> Ya kahveyi koyamayacağımdan mı? Değil. Ya kahveyi niye koyamayayım hani? Ne kahveyi sağlamakla, almakla ne de kalkıp koymakla ilgili fiziksel ya da maddi bir eksiğim yok yani. Kalkıp kendi kahvemi kendim de koyarım. Ama bazen mesela şeyin ajitasyonuna düşüyorum. Neden benim bir kahve koyanım yok? <laughs> Kimse bana kahve koymuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Three of Water'la burada bir diğerleriyle bir araya gelmek, diğerleriyle birlikte olmak. Yani bazen şey vardır ya, ya bir iş vardır, bir şey var. Aslında onu kendi başımıza yapabiliriz ama isteriz ki yanımızda diğerleri olsun. Gerçekten onların yardımına ihtiyaç duyduğumuzdan değil, somut anlamda o şey aslında rahatlıkla mesela kendi kendimize yapabileceğimiz bir şeydir.
Ama gene de bir ajite oluruz. Yani böyle bir, bir süreçten geçeriz. Bir an böyle kafamızda şey olur ya, böyle bir, bir kapı açılır. Bir böyle küçük bir deniz atı gibi böyle bir nasıl desem rahatsız edici, duygusal, ajite bir tarafımız ortaya çıkar ve kimse bana yardım etmiyor da kimse benimle bir şey yapmıyor tribine düşeriz. Buna hepimiz arada bir düşüyoruz yani az çok. Burada böyle bir şey var ama ve tabii ki insan bu arada yalnız olmak istemeyebilir de. Ee, birileri bazen ona yardım etsin isteyebilir. Bazen ihtiyacı olduğundan değil. Bazen şey vardır ya, yani ihtiyacım olduğundan değil şu an ama biri de bana mesela nasılsın diye sorsun istiyorum. İnsan tabii ki bazen buraya düşebilir. Ve bu zaten bir ihtiyaçtır da. Ama buradaki durum başka. Yani aslında bu insanlar ya da bu şeyler her neyse gene koçun yanında olabilirler zaten. Sadece o şey neyse onu yapmak için onlara koçun ihtiyacı yok. Dahası onlar koçtan daha küçük kuşçuklar. Yani yardım edebilecek potansiyele ya da ne bileyim imkana ya da kaynağa, neyse artık o kaynak, sahip değiller. Aksine koç kalkıp onlara yardım eder yani, anlatabiliyor muyum? Koç onlara yol gösterir. Koç onlara liderlik yapar. Ve koç bunu aslında içten içe biliyor. Bence buradaki bu balansın, bu dengenin gelmesinin sebebi koçun kendi içindeki o gücü tekrar aslında bir yerde yakalıyor olması. Aslında koç içten içe bu yapılacak olan şey neyse, yapmaya çalıştığı şey neyse o konuyla ilgili değil diğerlerinin ona yardım etmesi, herkese öngö- hani öncülük edecek olanın, hatta edebilecek olanın kendisi olduğunu içten içe biliyor zaten. Fakat bir sebepten bir süredir bir şeye düşmüş gibi gözüküyor. Bir ajite olmaya, bir diğerleri de bana el atsıncılığa ya da niye kimse benim elimden tutmuyor, neden her şeyi kendi başıma yapmak zorunda kalıyorumculuğa, ama bunun çok farkında değil sanki koç. Koç bu konu her neyse o konuda gerçekten desteğe ihtiyaç duyduğunu düşünüyor. Yani hakikaten yardıma ihtiyacım var gibi düşünüyor ama bence değil. Yani gerçekten yardıma ihtiyacı yok koçun. Dediğim gibi hem yardıma ihtiyacı yok, hem etrafındaki kuşlar ondan çok daha küçük. İlla biri birine yardım edecekse koç diğerlerine el uzatır yani. Hani koç onları kaldırır, to- toparlar, anlatabiliyor muyum? Bir yerden bir yere alır koyar ama tekrar ediyorum, bu ajitasyona hepimiz yer yer düşüyoruz yani. Yer yer hepimiz az veya çok küçük konular veya büyük konularda diğerleri yapsın, diğerleri anlasın. Neden ben? Ondan sonra biri de gelsin benim için hayatı bir yaşasın kardeşim, bir toparlasın. Niye böyle şeyler olmuyor falan noktasına düşüyor. Ama bence bu özellikle reddin gelmesiyle ya da olmayacak bu işin gelmesiyle birlikte, yani bunun çok daha net açığa çıkmasıyla birlikte Koç'ta tekrar bir aydınlanma yaşanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika ya, benim zaten aslında yani Teknik olarak bu şey yapabilmem için onların yardımına ya da o kişinin yardımına ihtiyacım yok ki. Bende o kaynaklar var. Yani biraz böyle eşeleyince o kaynak bende zaten var ve bu net gözüküyor. Hatta ge- ya gelin ben sizi toparlayayım hatta yani anlatabiliyor muyum? Ben kendim hatta toparlayayım ya da ben bir güvenli alan oluşturayım, ben bir yapı oluşturayım. Gelin siz bana yardım edin. Hani e, siz bana eklemlenin daha doğrusu, yardım derken siz bana eklemlenin. Ben size mesela iş falansa bu, gelin ben size iş vereyim yani. Gibi bir durum var. Bence bunun sebebi biraz koçun yalnızlık çekiyor olması belki hayatının bu periyodunda ve bu yalnızlık çekme şeyinin, e, durumunun bu konuya yansımış olması biraz. Aslında bu konuyla ilgili tekrar diyorum. Koçun bir yardıma ihtiyacı yok. Koç onu rahatlıkla yapabilecek durumda. Kaynakları maddi veya manevi kaynakları mevcut zaten. O sadece biraz birileri belki onunla ilgilensin, birileri onunla sevsin. Yani davranışta bu şekilde yardım ederek sevdiğini göstersin, yanında olsun ee, istiyor gibi. Ama tekrar diyorum aslında bu insanlar ona onu da verebilirler. Yani sadece böyle hani manevi olarak yanında olmaksa birlikte vakit bunu da verebilir gibiler. Bence koç burada başka bir şeyin yalnızlığına düşmüş gibi. Başka bir şeyin derken başka birinin belki farkında olmadığı. Koç burada başka birini özlüyor. Başka birinin yasını tutuyor aslında koç burada. Yani şöyle bir örnekle kapatacağım. Lan konu nereden nereye geldi? Ee, ben mesela bazen bir şey arıyorum internette, tamam mı? Bir bilgi arıyorum mesela ya da bir kitapta bir bilgi, bir şey arıyorum. Ve böyle çok sinirlenmeye başlıyorum ararken. Diyorum ki ya bu bilgi niye yok? Bana göre çok aleni ortada olması gereken bir şey ama bununla ilgili ne bileyim ya çok az bilgi var ya saçma sapan bilgi var ya da hiç bilgi yok. Ve bu beni çok sinir ediyor. Yani şey diyesim geliyor internete, ya sözüm ona bütün sorulara cevabım var yani. Hani bu kadar basit bir şey nasıl bilmiyorsun? Ve çok böyle frustre oluyorum. Yani çok sinirlenmeye başlıyorum. Çok sinirim bozuluyor. Sonra şeyi farkına varıyorum. Aslında o bilgiye o kadar takmış ya da onu orada bulamıyor olmama, bu kadar sinirleniyor olmamın sebebi e, babamı özlüyor olmam. Çünkü mesela benim babam çok şey bir adamdı. Yani çok ilginç böyle gidin herhangi bir konuda herhangi bir şey sorun. Her konuda çok akıllı akıllı söyleyecek lafı olurdu babamın. <laughs> Yani hani e, aforizma şey gibiydi, merkezi gibiydi. Neye danışsanız verecek cevabı ya da o konuyla ilgili mutlaka bilgisi olurdu. Çok yönlü bir insandı. E, aslında babamı özlüyorum. Yani keşke babam burada olsa da şu soruyu ona sorabilseydim gibi. Ama bunu mesela genelde çok sonra farkına varıyorum. Hemen ilk etapta bunun farkına varmıyorum. Sonra aslında oradaki derdimin ne olduğunu anlıyorum. Mesela burada böyle bir şey olabilir. Koç ayrıldığı bir ne bileyim ciddi uzun ilişkisi olabilir. Gerçekten yasını tuttuğu, kaybettiği biri olabilir. Burada altını çizeyim, burada birini kaybediyorsunuz değil mi? Kaybetmişsinizdir eğer böyle bir şey varsa.
Kaybettiği bir düzenin, bir rahatlığın ya da bir, de, bir, bir şeylerin e, yasını tutmak da olabilir aslında. Öyle söyleyeyim. Ve bu başka konulara, başka şeylere yansıyor olabilir. Yani koç aslında çok rahatlıkla kendi kendine yapabileceği, tekrar ediyorum hatta diğerlerine yol gösterebileceği bir şeyle ilgili yardıma ihtiyacı varmış gibi hissediyor olabilir. Belki o özlediği insandan dolayı. Ee, ya da özlediği şeyden dolayı, yasını tuttuğu o şeyden dolayı ya da o kişiden dolayı. Etrafındaki insanlar da bence aslında tam denk ona bir şey veremiyor olabilirler. Değnek altı, e, değnek demişim, tılsım altılısıyla. Ama aslında ellerinden geldiğince, çünkü bakın burada da şey var. Koçun etrafında aslında diğerleri pervane, yani koçun etrafındalar, onun yanındalar, anlatabiliyor muyum? Aslında koç o kadar yalnız değil ve o kadar hani göz ardı ediliyor falan değil. Ee, ama bu koça yetmiyor. Bu koçun içindeki belki bir acıyı gidermiyor ya da tam bir yerine oturmuyor. Çünkü konunun bu kişilerle ya da bu işle, bu olması beklenen bir işte destek o gerektiğini düşündüğü koçun onunla alakası yok. Or- orada başka birinin ya da başka bir şeyin e, yası var aslında gibi e, gözüküyor. Ama bence bunları anlamak ya da bunları e, ortaya çıkarmak koçun tekrar dengeye gelmesine, kendini tekrar enerjik hisset, tekrar kendi enerjisine dönmesine ve kendini tekrar hatırlamasına e, ve meseleleri toparlamasına, böyle bir sağaltma sebebiyet verecekmiş gibi, sanki böyle şey gibi olmuyor. Kafa iyice karışıyor. Sonra belki o yasın aslında başka bir şeyle alakalı olduğu anlaşılıyor. Belki biraz ondan sonra ağlanıyor ama öyle günler vardır ya, ertesi gün çok güzel kalkıyorsunuz. Yeniden doğmuş gibi böyle bütün enerjiniz gelmiş yerine. Ferahsınız. Şimdi ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ve şimdi yeni bir gün başlıyor. Biraz burada böyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Evet, Koç yorumu bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.